Merhaba arkadaşlar. Ben Ferhat Demirtaş. Nişancalıyım ve Nişancalı olmaktan da onur duyuyorum, mutluyum. bin dokuz yüz altmış beş yılında on yaşımda İstanbul'a geldim. Asya Sokağı'na. Asya Sokak'ta oturdum. Sonra Cami Sokağı'na geçtim. <clears throat> Oradan İsmail Sefa Sokağı'na geçtim. Ve oradan askere gittim. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında. Tabii semtteki arkadaşlıklarımız çoktu. En fazla da e, yerli mallarının köşesinde, yani o sokakta geçti çocukluğum. Fahir vardı, Alex vardı, Şinasi vardı, Robert vardı, Erhan vardı, Oktay vardı ve sayamayacağım kadar çok arkadaşlarımız vardı. Bir sinemaya giderdik, on beş kişi, yirmi kişi. E, çok güzeldi çocukluğumuz. E, oradan tekrar Asya Sokağa geldim. Ve doksan üç doksan dört yılları arasıydı yanılmıyorsam. Oradan ayrıldım. Çünkü semtimiz bitmişti artık. Her yer gibi. Ve oradan işte Erenköy, Yeşilyurt, Yeşilköy, Ataköy derken kendimi Marmaris'te buldum. Şu an dört yılım bitti. beşinci yılındayım. Ve çok seviyorum Marmaris'i de. En azından insanın az olduğu bir yer oldu. Nişancı'ya gittiğim zamanları, son zamanları kapılarımı kilitliyordum. Çünkü korkuyordum. Etrafta o kadar yabancılar vardı ki ben yabancı olmuştum çünkü. Onun için şu anda Marmaris'te yaşıyorum. Ve Nişancı'dan bir haber aldığım zaman sanki köyümden haber alıyorum. Ve İbrahim kardeşimle de daha önceki yıllarda da birbirimize gelip gider, ailece görüşürdük. Onun vesilesinden bu videoyu yaptım. Ona da teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum Nişancılılar olarak. Saygılar, iyi günler.